Sus dilim, kanatma dudağı daha fazla yaralanma. Kayıplar töreninden geçiyoruz. Alkışsız yürüyüşler ayağımızda. Şiir uzun yola çıktı. Sevilen kırgın ve sessiz. Bitirdim diyor. Bize nelerin bittiğini bilmeden yaşıyoruz işte. Sus dilim. Herkes susarken konuşmak acıtıyor değerleri. İşte bir şarkı daha yanaştı gözyaşıma. Bir gece daha yalnız ve uykusuz. Bir ayrılık daha kapıda. Eli kolu dolu, güler yüzlü, duygusuz. Bir tek vedalar seviyor bizi. Çok seviyor hem de. Terk etmiyor. Onlarla yaşamaya alıştığımız için belki de bunlar. Bak işte, bir kadeh daha boşalıyor, devriliyor şişeler. Anason kokulu ve zil zurna umutsuz. Ah be dilim, ben sana seviyorum deme demiştim. Gidelim ne olur. Kalmayı beceremiyoruz işte. Nedendir bu ısrar ve inat? Kalk gidelim. Biz gitmeyi bilmiyoruz. Çok güzel bilmiyoruz. En güzel biz biliyoruz aslında. Yürü gidelim. Kalınca dağlanıyoruz. Üstümüze yapışıyor bize ait olmayan suskunluklar. Kalk gidelim. Duyuyor musun dilim? Davran hadi gidelim. Kalmayı istesek de tek taraflı istekler doyurmuyor yüreği. Hadi diyorum sana, gidelim. Toplucunda biriken sevgileri, yalnızlığı, sarılmaları, neyi bekliyorsun be dilim? Herkes kal diyemeyecek kadar meşgul. Acelesi var öpüşmelerin, seven affeder diyorsun. Demek ki sevilmemişiz. Yürüsene dilim, gidelim. Of be dilim, nereye gideceğiz? Elde avuçta kalan sevgiyi şiirlere ayırdım. Hüznüm uyandırdı bu sabah, alnımdan öptü beni. Demli bir yalnızlıkla karşılaştım. Telefonuma baktım. Ne mesaj ne de cevapsız bir arama. Süs eşyası olarak küfeye kaldırdım. Geceyi benimle geçiren bir şarkının dudaklarına asıldım. Kanattım kendimi. İçimde incinmiş bir çocuk. Boş gözlerle bakıyorum etrafına. Hatasını kabullenen bir yürek daha kaç zaman yaşayabilir? Ve hatalar insanlara mahsusken çocuklar neden cezalandırılır sadece? Sevgi bekleyen yüreklerin gözünde neden be dilim?
Aman be dilim, bir daha hiç konuşmasan diyorum. Şehir suskun ve mavi. Sokakların telaşı insanların yüzüne vurmuş. Ne çok insan var, ne çok yalnızlık, ne çok yetişmeme korkusu, ne çok acı. Hiçbir şeye inanmıyoruz artık. İnançları zedelenen ne çok insan var. En ufak bir hatada silip atıyoruz da her verdiklerimizi. Paylaşılan onca zaman ve sevgi bile görünmez oluyor. Sevgi artık tek başına birleştirilemiyor ayrılan elleri. Şehir suskun ve mavi. Her şeye rağmen sevgiden korkma diyor. Şehirler acımızı hisseder gibi kollamaya çalışıyor. Ah be dilim, dilim acıyor.
Yine doldu gözlerim sus, sus.